İzleyenler, kentsel dönüşümde yapılan değişiklikleri de içeren yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi ve yasalaştı. İçeriğinde neler var? Ee, Mimar Doktor Nihat Şen'le konuşacağız. Kentsel dönüşüm uzmanı kendisi. Yayınımıza hoş geldiniz.
Gizem Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi yasalaştı ve yirmi bir maddelik bir yasadan bahsediyoruz. En dikkat çeken detayları sizden dinlemek isteriz. Belki de en önemlisi artık üçte iki çoğunluğun aranmayacak olması.
Evet, siz de ifade ettiniz. Bundan sonra artık üçte iki çoğunluk değil, salt çoğunluk. Yani mülkiyet sahiplerinin yüzde elli artı bir çoğunluk kararı alındığı takdirde kentsel dönüşüm süreci hemen başlayacak ve hiç durmayacak. Yasanın en önemli e, değişikliklerinden biri de Gizem Hanım, tebligat kanunu. Artık riskli binalar kesinleştikten sonra binaya asılacak, E-Devlet üzerinden tebligatları yapılacak. Ayrıca ilgili muhtarlıklara da ilan yoluyla asılmış olacak. Ve muhtarlıklarda en son gün on beş gün sonrasında da bütün tebligatlar yapılmış sayılacak. Artık vatandaşlarımız mülkiye ben işte bana tebliğ geldi gelmedi gibi böyle e, duraksamalar yaşanmayacak. on beş günün sonunda askıdan indiğinin son günü tebligatlar yapılmış sayılacak. Bu çok önemli bir karar. Bir diğer önemli husus da şu Gizem Hanım. Tabii can güvenliği her şeyden önemli. Bu nedenle radikal bir karar alınarak riskli binalarda artık riskli olma durumu olan binalarda tespit çalışmalarına engel olunamayacak.
Hı hı.
Engel olmak isteyenler veya kapılarını kilitlediği takdirde oranın mülki amiri tarafından acil bir karar verilerek gerekli kolluk kuvvetleri vasıtasıyla kilitli kapılar dahi açılacak ve risk tespiti çalışmalarına hızlı bir şekilde de devam edilecek. Bu çok önemli bir konu. Bir diğer önemli husus da Gizem Hanım, birçok riskli bina var. Kesinleşmiş olmasına rağmen tahliye edilmeyen veya yıkılmayan binalar var. Artık bu tip binalara tek seferde doksan günden fazla olmamak şartıyla tebligat yapılacak. Yani doksan gün içinde te- şey, binanın tahliyesi gerçekleşecek. Gene gerçekleşmediği takdirde Gizem Hanım, mülki idare tarafından gerekli adette kolluk kuvvetleri vasıtasıyla tahliyeler gerçekleşecek. Eğer o bina riskli ve kesinleştiyse artık yıkımı da beklenilmeyecek.
Mülki amirliklerin denetiminde binaların yıkımı gerçekleşecek ve oranın masrafları da oranın mülkiyet sahiplerinden tahsil edilecek. Bu önemli bir konu. Diğer önemli bir konu Gizem Hanım, kentsel dönüşümün e, hızlı ilerlemesinde biz rezerv alanlar ifade ediyorduk. Yani yapılaşmamış yerleri biz rezerv alan olarak ilan edilip yapılacak kentsel dönüşmelerin transferi konusunda oraların e, yapılması gerektiğiydi daha önceki yasada. Şimdi şehirleşmesini, yapılaşmasını yapmış yerlerdeki parseller de artık rezerv alanı e, olabilecek. E, bu çok önemli. En önemli husus. Her vatandaşımızın ekonomik durumu iyi olmayabilir, değil mi Gizem Hanım?
En... Hı hı.
Yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarında vatandaşlarımız ekonomik nedenlerden dolayı yapım maliyetlerini karşılamakta zorluk çekebilirler. Böyle vatandaşlarımız da var. İşte burada devletimiz ve bakanlığımız devreye girerek e, buranın kullanım hakkını oradaki vatandaşa sağlayarak vatandaşın ödemesini artık devlet gerçekleştirecek. Eşi varsa da eşinin kullanımına tahsis edilecek. Bir yerde mülkiyete ortak gibi. Bu önemli bir şey. Ee, önemli bir etken.
Bunu biraz açabilir misiniz? Yani vatandaşın e, ihtiyacını nasıl devlet karşılayacak buralar rezerv alanı ilan edilirse?
Şöyle, rezerv alan değil de şöyle, örneğin Hüseyin amca ve Hatice teyze yaşlı bir çiftimiz var. Kimsesi de yok. Ve riskli binada orada kentsel dönüşümde yenilenecek. Şimdi buranın bir yapım maliyeti söz konusu ya Gizem Hanım.
Hı hı.
Vatandaşımız da yarısı bizden kampanyası dahi olsa üzerine düşen mali yükümlülüğü yerine getirme, getiremeyebilir. Taksitlerini ödemekte güçlük çekebilir. Böyle e, ekonomik durumu düşük olan ailelerimiz de var. İşte yeni kurulan başkanlık burada devreye girerek oranın maliyetini karşılıyor ve oranın tapu sahibine oranın kullanım hakkını veriyor. Yani ölünceye kadar orayı kullanma hakkı sağlıyor. Ama bunun maliyetini başkanlık ve devlet, bakanlık karşılıyor. Böylece ekonomik zorluklar nedeniyle kentsel dönüşüme mülkiyet sahipleri giremeyen vatandaşlarımız böylece sağlıklı ve güvenli binalarda.
Yani şimdi şunu şunu anlamaya çalışıyorum Sayın Şen. Diyelim ki artık hani ço, e, üçte iki çoğunlukta aranmıyor. E, elli artı biri buldular. Binanın yıkımına da karar verildi. Artık süreç hızlanıyor. doksan gün içerisinde de tahliye kararı geldi ve yıkım da gerçekleşti. Ama diyelim ki benim e, başka bir yerde ev alma, kiraya çıkma gibi dediğiniz gibi maddi durumum yeterli değil. Yarısı bizden kampanyasından faydalansam bile e, şimdi artık ev fiyatları da çok yükseldiği için o zaman ben bunun için nereye başvuracağım?
Bunun için gene e, bakanlığın kurduğu kentsel dönüşüm müdürlüklerine başvurulacak. Biliyorsunuz üç büyük şehirde e, kentsel dönüşüm başkanlığında genel müdür yardımcılıkları da atandı buralara. Buralara müracaat ederek E-Devlet üzerinden de bunu yapabilirler. Ancak bunun ispatlanması lazım Gizem Hanım. Yani birinci derecede yakınların olmaması lazım. Bu taksitleri e, ödeyememek ekonomik güçlüğünün ispatı halinde bunlar geçerli olacak. Bu çok önemli. Bir diğer önemli husus da yıkılmış birçok arsaya dönüşmüş yerler var ve kararların alınamamasından kaynaklı da süreç ilerleyememekte. Burada da ortaklığın giderilmesi davası açma yolu hakkı tanındı. Yani herhangi bir oradaki mülkiyet sahipliği ortaklığın giderilmesi için hissesinin satılması veya diğer hisselerin satın alınması yönünde dava açabilme imkanı sağlanmış olacak.
Ee, kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Doktor Nihat Şen, katıldığınız için, katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Gizem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Değerli izleyenler, kısa bir reklam aramız var, sonra devam.